Arkadaşlar cümleten herkese hayırlı sabahlar. Dedim sabah sabah bir video çekeyim. Şimdi bomba bir video. Yani daha şu anlık bir şey yapmadılar birbirlerine. Bozo zaten sakin, uysal bir köpek. Sahibinin yani sözünü dinleyen bir köpek olduğu için dur dedim mi duruyor. Şimdi Kobra dışarıda, burada. Bozo da burada. Yani iki dev köpek. Ha, Bozo, Kobra orada bakın. Bozo yavru diye bir şey yapmıyor. Bir de e, öyle <clears throat> bulaşık bir köpek değil Bozo. Akıllı akıllı. Dedim şunları bir alıştırayım çünkü ikisi de biliyor birbirlerinin erkek olduklarını. Sürekli birbirlerine böyle bir saldırma girişiminde bulunmasınlar diye. Bari ne yapıyorlarsa gözümün önünde yapsınlar. Sonra yarın bir gün Allah göstermesin biri zincirden, ben çiftlikte olmadığımda zincir kırılsa, tasması yırtılsa, olacak şeyler yani bunlar. O yüzden böyle şu anda alıştırma yapıyorum. Alışsınlar birbirlerini, tanısınlar, koklasınlar. İnşallah birbirlerine bir şey yapmazlar. Ümit ediyorum. Yani yaparlarsa şu anda ayıramam da. Bakın ikisi de birbirini görüyor ama bir şey demiyor. Bu güzel bir şey çünkü ben hayatımda en nefret ettiğim şeylerden bir tanesi de kendi kapımda, kendi çiftliğimde ya da evimde beslediğim e, köpeğin birbiriyle kavga etmesi. Çünkü yarın bir gün Allah göstermesin buraya yabancı köpekler falan girdiğinde müdahaleyi benim köpeklerim yapacak. Benim köpeklerim birbirine düşman olurlarsa o o şey sağlanamaz. Ondan dolayı arkadaşlar biz köpeklerim birbiriyle dost olması lazım. Kobra yerinde durmuyor beş dakika bile. Sürekli hareket halinde. Burası gerçekten aşırı derecede esiyor arkadaşlar. Çok serin. Bakın Bozo oradan bakıyor. Bozo kavga canlısı bir hayvan değil arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Gel.
Arkadaşlar bu pirketleri bizim Manito Portif dediğimiz araç tamirden geldikten sonra buraları komple bir temizleyeceğiz. Bu pirketleri şöyle söyleyeyim size. Hatta göstereyim. Bunun gibi taş haline getirip çiftliğin yoluna dökeceğiz. Çünkü bu da zaten arkadaşlar Maraş'ta bir binanın enkazının molozları. Çiftlik bura bataklık gibi oluyordu. O yüzden buralara enkaz döktük. At da orada. Araya. Ne yaptın oğlum? Ne yaptın oğlum? He? Aferin sana, aferin. Kuzu. Arkadaşlar ahırları temizledik. Şimdi dediğim gibi bizim Manito geldiğinde bunları, bakın bunları böyle çürüdük. Manito geldiğinde de bunları arkadaşlar römorkun arkasına koyup yan tarafa dökeceğiz. Oradan da bunlara bağına bahçesine lazım olan insanlar gelip bizden satın alacak. Bunlar dişi kuzularımız. Şişekler arkadaşlar. Şişek diyeyim yani. Bazısı dişi kuzu der, bazısı şişek der. Bunlar erkek toplularımız. Bunlar koyunlarımız arkadaşlar. İki tanesi yeni doğdu. Bunlar da arkadaşlar erkeklerimiz. Burada dişilerimiz var.
Oo, ikisi yan yana geliyor. Allah Allah. İnşallah bir şey yapmazlar. Hayır. Gel buraya. Hadi Bozo. Gel. Aferin size. Aferin. Kavga etmeyin oğlum. <laughs> Dediğim gibi kobranın daha yavru hareketleri olduğu için Bozo çok umursamıyor. Ama bu güzel bir şey yani. Gerçekten hiç iyi bir şey değil arkadaşlar. Gel buraya. Kobrayı çiftlikte boş bırakmamamın sebeplerinden bir tanesi de bakın. Gidiyor direkt kuzulara, koyunlara şey yapıyor. Buraya gel. Buraya gel çabuk. Düş önüme. Şşş. Kime diyorum ben? Düş. Ben arkamı döndüğüm anda oradaki koyunlara saldıracak. Bakın. Buraya gel. Buraya gel çabuk. Gel buraya. Ben biliyorum arkadaşlar. Bunlar da arkadaşlar erkek toklularımız. Bak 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 bak. Şunun yaptığına bak, şunun yaptığına. Bir, bir gidip o ahırdakine saldırıyor. Bir gidip ondakine saldırıyor. Gerçekten yani saldırıyor ama tutuyor. Öyle pis bir huyu da var maalesef. Gel. Bunlar da erkek toklularımız. Gel. Bakın böyle tertemiz oldu. Şimdi burası ee, sürekli gezdikleri alan olduğu için.
Normalde bu şekilde temizlendi her yer. Tertemiz oldu. Pislikleri de oraya bakın şu şekilde buraya biriktirdik. Normalde böyle bir şey hiçbir hayvancılık sektöründe böyle büyük işletmelerde olmaz ama şu anda idareten çiftliğimizde de zaten bayramdan sonra hayvan alımı durduğu için şu anda böyle bir şey yaptık. Normalde bu bizim huyumuz da değil. Yani böyle bir şey zaten yanlış bir şey. Ama şu anda hayvan sayısı çiftlikte az olduğu için gerek yok. O yüzden böyle bir şey yaptık. Normalde bizim hani öyle şey yapıyorduk ama böyle birinden emaneten kürek aldık arkadaşlar. Pislikleri bir denedik buna. Bununla temizledik. Ezo, ne yaptın oğlum? Ha? Bugün arkadaşlar hava aşırı derecede serin. Burada da ağaçları da dikmiştik. Bozo bu ağacın serinliğinde yatıyor. Yatarsa bakın göstereyim size. Aynen. Kobra da geldi. Kobrayı ben içeri bırakayım. Çünkü biliyorum tutamayacağım. Bir de gidiyor. Pis bir huyu var, hayvanlara saldırıyor. O yüzden kobrayı bir kere bıraktık. Ondan dolayı kobrayı başıboş çiftliğin içinde bırakmıyoruz arkadaşlar. Hatun da burada. Çabuk içeri, çabuk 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 çabuk. Çabuk oğluma. Aferin benim oğluma. Akıllı çocuk sen, akıllısın sen. Bakın böyle akıllı akıllı arkadaşlar. Direkt normalde girmiyordu. Arada bir yapıyor. Çünkü bir iki kere bayağı bir e, bunu öğretmek için üzerine düştüm. Ama öğrendi. Yani sadece bir huyu var arkadaşlar. O da en kötü huyu. Keşke başka huyu olsa da olmasa. Hayvanlara saldırıyor. Ve bu iyi bir şey değil ama hayvanlara da tabii ki alıştıracağım bunu. Değil mi oğlum benim lan? Akıllı.
Burayı arkadaşlar felaket bir temizlik istiyor. Çünkü her yer hayvan pisliği falan oldu. Normalde kimse kolay kolay köpeğinin böyle altını göstermez. Ama temizliyoruz da yine de hayvanlar pisliyorlar. Normaldir yani. Çünkü ilgilenemediğimiz günler oluyor. Nasıl ilgilenemediğimiz derseniz. Bakın Bozo yatıyor. Gözüküyor mu? Bakın orada yatıyor Bozo. İlgilenemediğimiz günler oluyor arkadaşlar. O yüzden ben mesela çiftlikte olamıyorum. Normalde altlar hep böyle temiz oluyor. Pisliği olmuyor. Bakın kobraya bakın. Ne yapacak şimdi? Yapmıyor. Bir hareket yapıyor. Bakın. Yapmadı. İnşallah arkadaşlar en büyük beklentim Kobra'yla Hatun'un mükemmel yavrularını bekliyorum. Burada da tüyleri dökülüyordu. Hayvanın şurasında felaket yaralar çıkmaya başladı. Hepsi kapandı vallahi. Kapanmış yani. Bakın gözükürse şuralarında tüy yok arkadaşlar. Buralar işte yaraydı full. Mesela şurasında. Şurada vardı. Bilmiyorum. Hayvan sanki uyuz hastalığına yakalanmış gibi tüy döküyordu. Ama iyileşti şu anda. Bakın tüyleri pırıl pırıl. Değil mi kız? Kız. Kızım. Ne yaptın sen? Hı? Deli seni, deli deli deli. Neyse arkadaşlar. Umarım güzel bir video olmuştur. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bir sonraki yeni videoda.